Eşinden izin alan bir bayan tek başına hacca veya umreye gidebilir mi? Farz olan hacca gider. Ama nafile olan hac ya da umre ekseri mezheplere göre caiz değil. E, fakat bu zamanda yol imkanı çok kolaylaşmıştır. Tehlike yoktur. Uçakla gidip uçakla geliyor. Kafileyle gidip kafileyle geliyor. Kolaylaşmıştır. Her tarafta asker var, polis var, havaalanı var, oteller var, her şey güzel. Kafileyle gidip geldiği için bu zamanda artık ulema bu hususta ses çıkarmamaktadır. Yani kadınlar yol emniyeti olduğu için hacca da gidebilir, umreye de gidebilir. Yol emniyeti vardır. Tehlike yoktur. Ama yine de tereddütlerden kurtulmak için yanında oğlu, kocası, kardeşi, amcası, dayısı, dedesi birisi olsa iyi olur. Yani ne olur ne olmaz, hastalık var, her türlü hal var. Yolda belki bir şey olmaz ama hasta olsa ona kim bakacak? Yani birisinin onu taşıması gerekse, bir şey olsa kim yardım edecek? Her ne kadar caizse de, caizliğinde yine de tartışma vardır. Hanefiler mesela, tabi eski zamanda verilen fetva, o zamanın şartlarına göre verilmiş, caiz görmezler. Farz olan hacı bile kadın gidemez derler. Ee, yanında bir mahrem olmaksızın yani. Ama tabi bu fetva eskidendi. Eskiden imkan yok, atla deveyle gidiyorlar. Yollarda yatıyorlar, üç ay sürüyor yolculuk. Yani aslında eski fetva işte yanlış değil yani. O zamanın şartlarında hakikaten de çok tehlikeli yani. Ama bugün böyle değil artık. Bir saatte iki saatte oraya varıyor. Otel hazır. Milyonlarca insan. Emniyet sorunu kalmamış. Yolda sıkıntı da kalmamış. Çok kolaylaşmış. Ama hani hastalık olur, şu olur, bu olur. Bunun için yalnız olmaması daha iyidir. Caizdir, yani gidebilir. Ancak yanında birisi, bir erkek olsa daha iyi olur. En azından buna müstahap diyebiliriz yani.